İşsizlik zaten başından beri Şavşat'ta var.
Evet.
Göçün en büyük sebebi de budur.
Şavşat Belediye Başkanı Nihat Acar, ilçedeki en büyük sorunun işsizlikten kaynaklı göç olduğunu belirterek işsizlik probleminin çözümü için mikro HES'ler kurulacağını ve istihdam sağlanacağını vurguladı.
Şimdi bizim bir özellikle Şavşat'la ilgili çok ciddi projelerimiz var. Şu anda Cumhurbaşkanlığı'nın imzalamış olduğu kararname ile büyük şehirlerde mikroHES yapan firmalar oldu. Belediyeler kendi elektrik ihtiyacını kendisi karşılıyor. Biz de Türkiye genelinde ilk olarak ilçe belediyesi olarak biz müracaatta bulunduk. İl bazında gerekli izinleri alındı. Şu an işte krediyle ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. MikroHES'te yapıldıktan sonra Şavşat'taki işsizlik sorunu, ekonomik sıkıntılar çözülmüş olacak.
Başkan Nihat Acar, ilçede bulunan seksen beş bin dönümlük arazinin ekonomiye kazandırılacağının da altını çizdi.
Şavşat genelinde altmış altı para köy var. Bu köylerin tamamında seksen beş bin dönüme yakın vatandaşlarına tapulu arazi var. Şimdi biz oradaki arazileri aşamalı bir şekilde pazar sıkıntısı olmadan Şavşat ekonomisine kazandırmak istiyoruz. E çünkü Şavşat'ta başka türlü bizim ilerleme şansımız yok. Hem hani ne diyoruz? Diyoruz ki sakin şehirdir, doğaya saygılı projeler olacak. İşte ne bileyim organik tarım yapılacak. İşte ne yani sıkıntı olmayacak şeyler, yani Şavşat'ın geleceğini yok etmeyecek bütün projelere açığız.